Sevgili arkadaşlar merhaba. Orijinal Yayınları 11. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın trigonometri ünitesi 28. testindeyiz. Mavi testlerin sonuna geldik arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyoruz. Şimdi burada diyor ki sevgili arkadaşım, ABCD dikdörtgen BEC A'ya dik bilmem ne alfa açısı kotanjant alfa nedir? Ben hemen B'ye 2 dedim. EC'ye de 2 dedim. Yani K da diyebilirdim. Harflendirmek, rakamlandırmak istedim. Burada 4 oldu. Alfa, beta, Z kuralından burası da alfa, burası beta. Bakın bu üçgenle bu üçgen benzerdir. Çünkü açı açı benzerliği var. Ve üstelik benzerlik oranı 2'ye 4 yani 1'e 2'dir. Dolayısıyla burada beta'nın karşısında K varsa burada 2K vardır. Alfanın karşısında M varsa burada 2M vardır. Bakın şu üçgenin içerisinde Öklit teoremi uygulayabiliriz. Dikten dik Öklit bakın. K'nın karesi K kare eşittir 2M ile M'nin çarpımı 2M karedir. Buradan arkadaşlar K ne olur? Kök 2 tane M olur. Şurada 2K'nın yerine 2 kök 2 tane M yazabilirim. Şimdi kotanjant alfa soruluyor. Şu üçgende kotanjant alfayı bulayım. Komşum 2 kök 2M, karşım 2M, M'ler gitti, 2'ler gitti. Ne kaldı? Kök 2 kaldı. Demek ki kotanjant alfa kök 2'ymiş. Evet arkadaşlar şimdi ikinci sorudayız. Burada kosinüs pi bölü 10 yerine sinüs 90 eksi pi bölü 10 yazabiliriz. Burada da sinüs pi bölü 5 yerine kosinüs 90 eksi pi bölü 5 yazabiliriz. Bu durumda ne olur? Arc sinüs sinüs pi bölü 2 eksi pi bölü 10 artı arc kosinüs kosinüs pi bölü 2 eksi pi bölü 5 olmuş olur. Bak arc sin sini arc kos kosu sildi. Ne kaldı? Pi bölü 2 eksi pi bölü 10 artı pi bölü 2 eksi pi bölü 5. Pi bölü 2 pi bölü 2 daha pi yaptı. Pi eksi pi bölü 10 eksi pi bölü 5. Bunun paydasını 10 ile, bunun 1 ile, bunun da 2 ile genişlettim. 10 pi eksi pi eksi 2 pi bölü 10 oldu. Yani ne oldu? 7 pi bölü 10 çıktı cevabımız ikinci soruda arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi üçüncü soruya geçtim arkadaşlar. Şunu tekrar işaretleyelim. Üçüncü soruya geçtim. Bir eşkenar üçgenin içerisine arkadaşlar 3 tane düzgün altıgen koymuş. Açının kotanjantını istiyor. Tamam, bunun için ekranı biraz büyüteceğim. Şöyle tam görün diye arkadaşlar. Bir tık büyütmüş olalım. Evet. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir düzgün altıgenin iç açısı nedir? 120 derecedir. O halde şurası da 60 derece olur. Burası da 30 olur. Şurada 2'ye bölündü 90. 30'un karşısı K ise Ondan sonra 30'un karşısı K ise 60'ın karşısı K kök 3. 90'ın karşısı ne oldu? 2K oldu. Demek ki düzgün altıgenin bir kenarı 2K. O halde şurası 2K oldu. Düzgün altıgenin en büyük köşegeni neydi? Bir kenarın iki katıydı. Yani burası da 4K oldu. Şimdi bakın burası, şurası 120 derece ya. Şunun arada 30'ar derece kaldı arkadaşlar. Bura 30 sa şurası da 30 derece zaten. Çünkü eşkenarı iki parçaya böldük. Bu durumda şu kenar uzunluğu 2K ise burası da ne oldu? 2K oldu. Bak AHM üçgenini bir daha çizeyim arkadaşlar. Şurası A, burası H, burası M, alfa da burada. Bak 2K, 4 daha 6, 8, 9K. Şurası 9K. Karşısı ne? K kök 3. K kök 3. Şimdi kotanjant alfayı bulabilirim. Komşum 9K, karşım K kök 3. K'lar gitti. 9 bölü kök 3. Her yeri kök 3 ile genişlettin. 9 kök 3 bölü 3 oldu. 9'u da 3'e böldün. Ne kaldı? 3 kök 3 kalmış oldu arkadaşlar. Evet, 3. sorunun cevabı da ne olacak? 3 kök 3 olarak bulunmuş olacak. Geldim 4. soruya arkadaşlar. Şöyle geldim. Ne diyor? Ressam kuş kanadı adlı tablosu varmış. Üçgeni kullanmış. Üçgenin özellikleri aşağıda verilmiş. Bura alfa olsun, bura beta. Üçgenin iç açıları 180 olduğuna göre 150'si zaten var. Alfa artı beta'da ne kaldı? 30 derece kaldı. AC 3, BC 8, A açısı 150. Ressam diyor ABC üçgenin kenar uzunluklarını fotokopiyle küçültüp 3 tane üçgen elde etti. Bunları şekil 2'deki gibi yan yana getirip aşağıdaki taslağı oluşturdu. Burada AE kök 7, CE 2'ymiş. Evet. Şurası 3'tü zaten. Burası bak alfa, beta, alfa, beta. Şimdi bunların toplamı ne olacak arkadaşlar? Alfa, beta, alfa, beta. Toplayınca 2 tane alfa artı beta oldu. Alfa artı beta zaten 30'du. Burası ne oldu? 60 derece. Tamam. Şurayı da kök 7 olarak vermiş. Bakın ben bunu şöyle kenarda çizeyim arkadaşlar. Şurası x olsun. Burası 3. Burası kök 7. Burası da 60 derece. Burada kosinüs teoremi uygulasam kök 7'nin karesi 7 eşittir. X'in karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı x çarpı 3 çarpı kosinüs 60. O da 1 bölü 2. Şu ikiler gitti. Ne oldu? 7 eşittir. X kare artı 9 eksi 3x oldu. 7'yi de sağ tarafa gönderdim arkadaşlar. X'in karesi ne oldu? X kare. X'in karesi ne oldu olur mu ya? Herkesi sağ tarafa gönderdin sen zaten. Evet, bunu düzenleyelim arkadaşlar. 0 eşittir. X kare eksi 3x eksi 2 oldu. Artı 2 oldu pardon. Şimdi bu artı 2 de eksi 2 ve eksi 1 diye çarpanlarını ayırsam x buradan 2 ya da 1 gelecek. X 2 olamıyormuş arkadaşlar. Demek ki x neymiş? 1'e eşitmiş. Burası da 1. Şimdi bak CB 8 birim. Bunu K oranında küçültsek buranın uzunluğu ne olur? 8K olur.
Burasını küçültsek aynı oranda 8K kare olur bu sefer. Yine bunu K oranında küçültsek 8K küp olur. Bak 8K küp 1'e eşitmiş. 8K küp 1'miş. K küp ne oldu? 1 bölü 8 oldu. K ne oldu? 1 bölü 2 oldu. Bu şekilde arkadaşlar küçültme oranını ne bulduk? 1 bölü 2 olarak bulduk. Cevabımız A şıkkıymış. Evet, bir sonraki soru 5. sorumuz galiba. 5. soruya geldik. Ekranı tekrar eskisi gibi küçülteyim arkadaşlar şöyle. Tamam, bu şekilde bulduk. Ne diyor? Sabit B noktasında hareket edecek şekilde kurulan düzenekte ABCD karesi ok yönünde teta kadar döndürülüp BFK olmuş. Buna göre sin alfa nedir? Bak teta, beta, teta. Şimdi teta artı beta 90. Şurası ne oldu? 90 artı teta oldu. Bak AB BK'ya eşit. O zaman geriye ne kaldı o üçgenden 90 artı teta gitti. 90 eksi teta kaldı. Bunu da 2'ye böldüm. 45 eksi teta bölü 2 buraya geldi. 45 eksi teta bölü 2 buraya geldi. Bak BC ile BK da birbirine eşit. Tepe açısı teta ise geriye 180 eksi teta kaldı. 2'ye böldün. 90 eksi teta bölü 2 buraya düştü. 90 eksi teta bölü 2 de buraya. Yani 45 eksi teta bölü 2'nin alfa fazlası 90 eksi teta bölü 2. Teta bölü 2'ler gitti. 45 karşıya alfa ne oldu? 45 derece oldu. Sin alfayı soruyor. Yani sin 45 soruyor. Sin 45 ne? Kök 2 bölü 2 arkadaşlar. Bunun da cevabı B şıkkı olarak bulundu. 6. örnekte diyor ki, şimdi 6. soruda ne diyor? Deltoidin alanının alfa cinsinden değeri nedir diyor. Bak deltoidi şöyle iki parçaya böldüm. İki tane üçgen. Burası 90. Burası 90. Bunlar da 45 45. Şurası ne oldu? 45 artı alfa. Geriye ne kaldı? 45 eksi alfa. Bu yarıçap 1. Şu uzunluğa x diyeyim. Bana birisi kotanjant 45 eksi alfayı söylesin. Nedir? X bölü 1'den x'tir. Yani x yerine kotanjant 45 eksi alfa yazabilirsin. Hadi bu üçgenin alanını bulalım. Kotanjant 45 eksi alfa çarpı 1 bölü 2. Bu üçgen de onun ikizi. Bunu da eklersek, yani bundan iki tane var dersek alanımız ne olur? Kotanjant 45 eksi alfa olur. Baktın şıklarda göremedin. O zaman diyeceksin ki bunun muadili tanjant 45 artı alfadır. Çünkü bu ikisi birbirini 90 dereceye eşitler arkadaşlar. Birbirini 90'a tamamlayan kotanjant ve tanjant birbirine neydi? Eşitti. Bu şekilde geldim 7'ye. Evet, güzel bir örnek daha. Falan filan fişman demiş. Şurada bir bilgi vermiş. X, Y, Z bakın toplayınca 360. O zaman ben x artı y yerine 360 eksi z desem. Sonra y artı z yerine 360 eksi x desem. Sonra da x artı z yerine 360 eksi y desem nasıl olur? Bu durumda sinüs x artı y 360 eksi z olur.
Büyükmüş. Sinüs y artı z 360 eksi x olur. Büyükmüş. Sinüs x artı z sinüs 360 eksi y olur. Bu ne demek? Eksi sinüs z demek. Büyüktür. Eksi sinüs x demek. Eksi sinüs y demek. Her yere eksiyle çarptım. Sin z küçüktür. Sinüs x küçüktür. Sin y çıktı. Bunlar geniş açı arkadaşlar. Nasıl olacak? Mesela z 150 derece, x 140 derece, y de 130 derece olsa bu sağlanır. Şimdi z 140 derece ise, pardon 150 derece ise c ne olur? 30 derece. Bu 140 ise alfa ne olur? 40 olur. Burası 130 ise beta ne olur? 50 olur. Şimdi cos A, cos B, cos C. Kosinüs de biliyorsunuz açı küçüldükçe değer büyür. O yüzden en büyük kosinüs C'dir. Sonra kosinüs A'dır. Sonra da kosinüs B'dir. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım cevap hangi şıkkımızda varmış? Şöyle düzenleyelim. Evet, hangi şıkta varmış? E şıkkında varmış. Devam ettik arkadaşlar. 8. ve son sorumuz arkadaşlar. Bir dikdörtgende bilmem ne bilmem ne verilmiş. Tanjant beta'nın alfa türünden eşiti. Bak şuradan yapıştırdım dikmeyi arkadaşlar. Burası 90 derece. Çünkü açıların 90'a ihtiyacı var. Burada 90. Bu uzunluğa 1 dedim. O halde şu karşı mesafe ne olacak? Tanjant beta. Yine aynı şekilde burası 1 oldu. Bura ne oldu? Tanjant alfa. Bak burası y olsa 1 ile y'nin çarpımı tanjant kare alfa yapmaz mı? Yapar. Nereden? Öklit'ten. Y eşittir tan kare alfa olmuş oldu. Şimdi şurayı da uzattım arkadaşlar. Yine dikten dik. Bak bura tanjant alfa, tanjant beta, şurası da y, yani tanjant kare alfa. Tanjant kare alfanın karesi bununla bunun çarpımı değil mi? Evet. Öklit'ten tanjant 4 alfa, tan beta, tan alfa. Bir tane tan beta, tan alfa sildim. Tan küp alfa eşittir tanjant beta. Zaten tanjant beta kimdir diye soruyor. Tan küp alfadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın, cici davranın, bolca ders çalışın. Hoşça kalın arkadaşlar.